Ya korkulacak bir şey yok. Makattan bırakacaksın işte. Hayvan kaç saattir bir şey yapamadı abiciğim yani. Açalım bağırsak yollarını ki kendimiz berrak olalım yani. Anlatabiliyor muyum? Hayvan bin iki yüz kilo, sekiz yüz kilo et bırakıyor. Yani bizim Kubat tutup da bize bağırsakları vermesin. Anlatabiliyor muyum? Kafamız berrak olsun baba. Direkt bak şu şeyin altında yeri var ya, oraya tıkayacaksın ha.
Ben.
Yok ben. Ben yapamıyorum diyorum ya.
Abi tamam da ben nasıl yapacağım? Bari kuyruğunu sen kaldır, ben de şey yapayım.
Ya Beşerciğim götüreceksin, sokacaksın. Korkulacak bir şey yok. Hadi makata doğru yürü sen. geç, geç.
Abi bu tep tepik atmıyor değil mi?
Ya bunlar atma oğlum. Dünyanın en usay hayvanı. Geç sen, geç geç.
Ananı.
Beşerciğim yavaş yavaş yaklaşma şimdi, hayvan bir şey zannedecek. Tam o bölgeye doğru. Bak, bak yine ya. Yavrum bir şey beceremiyorsun ya.
Aslan abi nasıl baksana.
Bak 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 ne yaptı? İzaya geldi şimdi. Koyacak bir tane tipeyi. Bak gel bu tarafa. Gel bu tarafa, sinirlendirme. Ha ha.
Ha oturdu.
Görüyorsun işte bak.
Ana, Allah'ım işte bak, Allah'ım işte ya.
Yahu hayvan her şeyi biliyor kardeş. Hah, şimdi buradan başlaman lazım. Geç. Kaldır şeyi. Yavrum onu bir kaldır. Nereye sokuyorsun Beşerciğim? Alta doğru, alta doğru ha.
Aa, deveye bir haller oluyor.
Canım benim, yarın sen de kesileceğinin farkına varsaydın sana da bir haller olurdu.
Yazık. Aslında kesilmeyeceğini bilmiyor.
Nasıl ya anneanne? Ciddi misin?
Bununla.
Aa, anne o nedir?
Aslanın yüzüğü.
Selamünaleyküm.
Baba az evvel deve sana mı bağırıyordu öyle?
Ha?
Deve diyorum, sana mı bağırıyordu az evvel?
Deve, ha e, evet bana bağırıyordu. Sofrayı hazırlamışsınız. Ellerim kokuyor, bir ellerimi yıkayayım da geleyim hayatım. Çok güzel maşallah. Ben bir lavaboya gideyim, geleyim. Şuradan geçeyim. Kolay gelsin.
Anne. Anne. Merak ettim. Nereden buldun onu?
Şşt! Biraz sonra öğreneceksin.
Ya sonrayı bekleyemem. Söylesene, çok merak ettim.
Bana bak. Sen bu devenin kesilmesini istemiyorsun değil mi?
Evet, kurtaralım.
Tamam da bununla yüzüğün ne alakası var?
Biraz sonra öğreneceksin. Git işine bak. Bana bak. Siz de görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz.
Üç maymunuz diyorsun yani.
Bu ailede senden başka maymun yok diyorum yani. <laughs>
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi Kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.